Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Harika bir somon tarifiyle karşınızdayım. Balıkların içerisinde gerçekten en sevdiklerim arasındadır. Hem limonlu hem tereyağlı çok lezzetli bir somon hazırlayacağız. altı dilim somon kullanıyorum. Somonlarımı bir tabağın içerisine aldım. Geniş bir tabak tercih ettim. Üzerine önce tuz ilave ediyorum. Sonrasında da bir miktar karabiber. Balıkta da tıpkı tavukta olduğu gibi pişirmeden önce baharatlarını ilave ederseniz gerçekten daha da lezzetli oluyorlar. Balıklarımızın her iki tarafına da aynı işlemi uygulayacağız şimdi. Bu tarifin en sevdiğim taraflarından bir tanesi balıkların hafif sulu kalması. Tadı ve lezzeti, ayrıca kokusu gerçekten büyüleyici. Ben somonu haftada bir kez yapmaya çalışıyorum. Sadece somonla kısıtlamıyorum tabii ki. Tüm balık çeşitlerinden ne olursa olsun haftada bir gün mutlaka balık yapmaya gayret gösteriyorum. yediden yetmişe bence herkesin tüketmesi gerekiyor. Özellikle çocukların, hatta böyle büyüme çağına geçişte de gerçekten çok çok faydalı. Ben bu nedenle balığı farklı farklı versiyonlarını yapıyorum. Değişik tarifler uygulamaya çalışıyorum. Bu nedenle de çok severek tüketiyoruz. iki adet limon kullanacağım. Limonun kabuklarını bir güzel tuzla ovaladım önce, sonrasında da yıkadım. Bu sayede kabuğun üzerindeki o kirlerden ve mikroplardan arındırmış oluyoruz. Sonrasında da rendenin küçük tarafıyla bir güzel rendeliyoruz. Bir sıkacak yardımıyla iki adet limonumun suyunu da sıkıyorum sonrasında. Ve şimdi geldi tereyağını hazırlamaya. Bir tavanın içerisine üç yemek kaşığı tereyağını koydum ve somonlarımı tek tek pişirmeye başlıyorum. Çok yüksek ateş kullanmamaya gayret ediyorum. Orta ateşte pişirebilirsiniz. Ve bol yağda kızarırsa gerçekten daha da güzel oluyorlar. Somon balığı B on iki ve omega üç bakımından çok zengin bir içeriğe sahiptir. Vücut için pek çok faydası vardır. Kalsiyum, demir ve magnezyum açısından da çok çok zengindir. Hatta en önemli özelliklerinden bir tanesi metabolizmayı hızlandırmasıdır. Aslında bu yüzden de sık sık tüketilen bir balık çeşididir. Hatta özellikle hafızayı güçlendirici bir yapısı olduğundan çocukların ben sıklıkla tüketmesini öneriyorum. Haftada iki gün bile tüketebilirsiniz. Bütün besinlerde olduğu gibi sadece bir kez tüketmeniz yetmez. Belli aralıklarla düzenli olarak sürekli tüketildiğinde vücuda olumlu etkilerini gösterirler. Bir taraftan da ben somonlarımı kızartmaya devam ediyorum. Şimdi ben bir kez çevirdim diğer yüzeylerini. Üzerine de az önce rendelediğim limon kabuklarını gördüğünüz gibi serpiştiriyorum. Her yerine eşit olarak dağıtmaya çalışıyorum.
Limon kabuklarından sonra da biliyorsunuz limonumun suyunu sıkmıştım. Şimdi de onları bir kaşık yardımıyla balıkların üzerinden olacak şekilde tüm tavamın içerisine ilave ediyorum. Tabii bu kısımda size önerim çok yüksek ateş yine kullanmamanız ve kaşık yardımıyla azar azar ilave etmeniz. Birdenbire dökerseniz çok eşit dağılmayacaktır çünkü. Zaten kızarttıktan sonra bu işlemi yapmıştım biliyorsunuz. Bununla da yaklaşık on dakika kadar ocakta pişirmeniz yeterli olacaktır. İşte balığımızın son hali pişti. Ben bir servis tabağına alıyorum. Sizin de görmeniz için birazdan dilimleyeceğim. Gördüğünüz gibi nefis, sadece somon tadı alabileceğiniz harika bir tarif. Çok kolay, mutfağa yeni giren arkadaşlarım bile rahatlıkla yapabilirler. Sunumunuzu istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben somon dilimlerimin üzerine birer dilim limon koydum. Halka şeklinde kestiğim limonlarımı ve üzerine isterseniz bir miktar maydanoz da ilave edebilirsiniz. Hoş görünüyorlar ve ben balıkla maydanozu da ayrıca çok çok yakıştırıyorum. Harika bir ana yemek. Hem çok tok tutucu, diyet yapan arkadaşlarım da kolaylıkla yapabilirler. Hem de inanılmaz sağlıklı, bütün besin değerlerini içeriyor. Hazırlaması da sunumu da oldukça kolay. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Daha sağlıklı ve lezzetli tarifler için de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.